Be strong.
Merhaba arkadaşlar, genel tekrar ve konuları pekiştirmek için hazırladığımız konu tarama testleri serimiz ile sizlerleyiz. Bu dersimizde altıncı sınıf kesirlerle işlemler konusu ile ilgili sorular çözeceğiz. Sorularımız daha çok e, kesirleri tahmin etmeye ve onlarla işlem yapmaya yönelik olacak. Hazırsanız başlayalım. Birinci sorumuz. Ege kitabının önce bir bölü beşini, sonra beş bölü dokuzunu okumuştur. Buna göre Ege tahminen kitabının kaçta kaçını okumuştur? Özet geçersek ya yarısı olacak, ya bütün olacak, ya sıfır olacak. Buradaki kesirleri biz bütüne yaklaştırmaya çalışıyoruz ya da yarıma yaklaştırmaya çalışıyoruz. Ee, özellikle payı bir. Mesela burada bir bölü beş var. Ee, yarısı beşin iki buçuktur. Yani iki buçuktan da küçük bir. O zaman beşte biri çok az bir miktar olduğu için önemsemeyeceğiz. sıfır gibi düşüneceğiz. beş bölü dokuz. dokuzun yarısı dört buçuktur. Yani dokuzun yarısı aşağı yukarı beşte yarısı gibi oluyor. Ve o zaman beş bölü dokuzu yarım olarak düşünüyoruz. Yani burasını yaklaşık tahminen bir bölü iki gibi düşüneceğiz. Yani onda beş gibi de düşünebilirsin. Bu da bir sıfıra çok yakın olduğu için bir bölü beşi de sıfır gibi düşüneceğiz. Önce çok az miktar okumuş. Biz yaklaşık sıfırdır deriz ona. Sonra bir bölü ikisini okumuş. Yani cevabımız sıfır artı bir bölü iki. Tahminen dediği için yapıyoruz tabii bunları. Yoksa uzun uzun işlem yapacağız. Doğru cevap A şıkkı gelecektir. İşleminin sonucunu tahmin edersek sonuç kaç olur? Hemen kesirli kısımları tam sayıya çeviriyoruz. sekiz bölü dokuz, bakın dokuz bölü dokuza yani bütüne çok yakın. O zaman buradaki sekiz bölü dokuz yaklaşık bir tam. E bir de altı var. O zaman orası etti yedi. Burası altı ile bir toplam altı artı birden yedi gelir. E bir bölü on yedi bu birim kesir. Yani on yedi parçadan bir tanesi. Çok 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 küçük bir kısım olacağı için bunu da biz yine tahmini sıfıra yuvarladık. yedi eksi sıfırdan doğru cevabımız yedi gelecektir. Üçüncü sorumuza geçelim. E burada da dokuz bölü on var. dokuz bölü on, on bölü on yani bütüne çok çok yakın. O zaman buraya bir gibi düşüneceğim. dört artı birden burası beş gelir. Önce bakın kesirleri düzeltiyorum, sonra işlemlere bakacağım. Sonra iki tam bir bölü üç. E bir bölü üç sıfıra çok yakın. O zaman bir bölü üçü almıyorum. Sadece ikiyi alıyorum. beş eksi iki oldu. Bakın çıkartıp üç bulmak yok. Çünkü çıkarma var, bölme var. İşlem önceliğine dikkat edeceğiz. O yüzden öncelikle düzeltmeye çalışıyoruz. dört bölü dokuz var burada.
dört bölü dokuz, dokuzun yarısı dört buçuk. Yani aşağı yukarı dört. E o zaman hani dokuzu sekiz gibi de düşünebilirsiniz. dördün iki katı sekiz, dokuza yakın. O zaman burasını ben yarım olarak, yani bir bölü iki olarak düşünebilirim. Geldik buraya bölü bir bölü iki. Şimdi biz kesirleri tahminen bulduk. Yarım, bütün ya da sıfır gibi yaklaştırıyoruz. Tam kısmın yanındaki sayı sıfırsa sırf tam kısmı alıyorum. Tam kısmın yanındaki sayı bire yani bütüne yakınsa tam kısmın bir fazlası yani beşi alacağız. E burada çıkartma ve bölme var. İşlem önceliğine göre bölmeyi yapmam lazım. O zaman yazıyorum iki çarpı bir bölü ikiyi ters çevirip çarparsam iki bölü bir. Buradan dört gelir. Yani soru bize burada beş eksi dörde dönüştü. Önce çıkartıp sonra bölseydim başka bir sonuç bulacaktım. Buradan cevabımız bir geliyor. Dördüncü sorumuza geçelim. Dikdörtgenin çevresini sormuş. Hemen kenarları bulmaya çalışıyoruz. Burada kısa kenarın bir tam var. Bir de beş bölü altı. beş bölü altı, altı bölü altıya bir bütüne yakın. O zaman bir artı birden burası ne gelir? iki. dört tam bir bölü üç. Biz bir bölülü olanları zaten sıfırmış gibi sıfıra yakın olduğu için düşünüyoruz. O zaman burada sadece dört var. Uzun kenarımızda dört. E, dikdörtgenin çevresini soruyorsa çevre eşittir. E, burada tüm kenarları toplayabiliriz ya da kısa kenarla uzun kenarı topluyorum. iki ile çarpıyorum. iki artı dört altı olur. iki çarpı altıdan on iki santim gelecektir tahmini olarak çevre. Burası iki, burası dört. Bunları tek tek toplasam da aynısı olacak. iki artı dört artı iki artı dörtten yine çevreyi on iki santim olarak da bulabiliyorduk. Beşinci soruya geçtim. Yine işlemin sonucunu tahmin etmemiz isteniyor. Tahmini sonuç bulurken hemen kesirli kısımları tam, yarım ya da sıfıra yuvarlıyorduk. on beş bölü on altı, on altı bölü on altı bütünse on beş bölü on altı bütüne çok yakın. O zaman burası bir. üç artı birden dört gelir. Çarpı yedi bölü sekizde sekiz bölü sekiz, yani bu da bütüne yakın. Buraya da bir aldım. O zaman doğru cevap dört kere birden dört geliyor. Emre bahçesinin üç bölü yedisine erik, bir bölü altısına portakal ağacı dikmiştir. Buna göre Emre'nin bahçesinin tahminen kaçta kaçı ekilidir? E o zaman erik ve portakal ektiğim alanların toplamı bahçemi verecek. üç bölü yedi. Bakın üçün iki katı altı. yediye yakın ya da yedinin yarısı da üç buçuk gibi bir şey oluyor. Yakın. O zaman bu üç bölü yediyi biz yarım olarak düşüneceğiz. Yani erik ektiğim alan bir bölü iki. E bir bölü altıda bir sıfıra yakın olduğu için Sıfıra yuvarladık. Tahminen bir bölü iki artı sıfırdan sıfır etkisi elemanı toplamadı zaten. bir bölü ikinin ekili olduğunu öğrenebiliyoruz. Yedinci sorumuza geçelim. Doğa elli T L harçlığının önce on altı tam bir bölü dokuzunu daha sonra yirmi tam beş bölü altısını harcamıştır. Buna göre Doğa'nın geriye kalan parası tahminen kaç T L'dir? E biz bu tahmini sorularda önce kesirleri toparlıyorduk. bir bölü dokuz sıfıra yakın olduğu için burayı direkt on altı aldım. Tam kısmını aldık. Burada da yirmi var tam kısım ama beş bölü altı, altı bölü altı yani bire daha yakın. yirmi ile biri topluyorum. yirmi artı birden yirmi bir geliyor. E o zaman elli T L harçlığım vardı. on altı ve on, yirmi bir lirasını harcadıysam toplayalım. yirmi bir ile on altıyı toplarsam otuz yedi geliyor. E tüm param elli T L ise elli T L'den de otuz yediyi çıkartıyorum. ondan yedi çıktı. üç. Komşudan bir onluk almıştık. Burada dört kaldı. dörtten üç çıktı. bir. O zaman doğru cevabımız on üç T L geliyor. Evet, böylelikle kesirlerle işlemler konusuyla ilgili tarama testimizin yedincisinin de sonuna geliyoruz. Videomuzu faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Bir sonraki konu tarama testimizde görüşünceye dek hoşça kalın, mutlu kalın.